Merhaba Atıf Ala Ekran kanalının çok değerli izleyicileri ve takipçileri. Sosyal medyanın yeni yüzü kanalımıza hoş geldiniz. Yıllardır iç savaşın pençesinde bulunan Türkiye'nin kapı komşusu Suriye'de yaşanan son gelişmeler temalı yeni bir video çalışmamızla daha sizlerle beraberiz. Bugünkü çalışmamıza geçmeden önce özellikle kanalıma abone olma konusunda desteklerinizi beklediğimi belirtiyor ve hepinize şimdiden teşekkürlerimi ve saygılarımı iletiyorum. Bu arada kanalımıza abone olarak aramıza gelen ve Atıf Ala Ekran kanalı ailesine katılan siz değerli arkadaşlara da hoş geldiniz diyorum. Evet değerli izleyiciler, Türk Silahlı Kuvvetleri'nin haftalardır ne zaman bir operasyon yapacağı konusunu konuşulduğu bir sırada Suriye'de belki de son günlerin en sıcak gelişmeleri yaşanıyor. Suriye haritasına baktığımızda ülkenin farklı noktalarında her ne kadar bazı hareketlikler olsa da özellikle Suriye'nin kuzey bölgelerinde ciddi bir hareketlik yaşandığı görülüyor. Haritaya yakından baktığımızda Türkiye sınırının hemen yanı başında bulunan Kamışlo ve onun güneyinde bulunan Hasakeh ve Tel Tamır hattında bir hareketlik yaşandığı yansıyor haritaya. Oradan biraz daha batıya geldiğimizde ise bu kez bölgedeki hareketliğin Kobani çevresinde yaşandığı görülüyor. Kobani bölgesine yakından baktığımızda gerek Kobani'nin çevresi ve gerekse Kobani'nin doğusu ile batısında hareketlikler yaşandığı görülüyor. Ve ülkenin belki de en kritik bölgesi kuzey-batı bölgesine geldiğimizde ise bölgedeki ciddi hareketlik bu şekilde haritaya yansıyor. Ve son olarak ülkenin güneyine geldiğimizde ABD'nin kontrolünde bulunan Irak ve Ürdün'le sınır bu bölgede de bir hareketlik olduğu yansıyor haritaya. Ve işaretlerden arındırılmış Suriye haritasına baktığımızda ülkenin farklı noktalarında bulunan grupların kontrol ettiği bölgelerin sınırlarında ise herhangi bir değişikliğin olmadığı görülüyor. Fakat değerli izleyiciler, Türkiye'nin özellikle Suriye'nin kuzeyinde YPG'nin kontrolünde bulunan Menbiç ve Tel Rifat'a yönelik yapmayı düşündüğü operasyonla Suriye haritasında bir değişiklik olması bekleniyor. Türkiye'nin Suriye'nin kuzeyinde YPG'nin kontrolünde bulunan bu bölgeye yönelik yapmayı planladığı operasyonla Fırat Kalkanı ve Barış Pınarı Harekatı'yla kontrol altına alınan bu iki bölgenin arasında kalan ve yaklaşık 63-65 kilometre uzunluğunda bulunan bu bölgeyi de kontrol altına almayı hedefliyor. İşte değerli izleyiciler, Akçakale ve Cerablus arasında kalan ve an itibariyle YPG'nin kontrolünde bulunan Kobani, Menbiç ve Tel Rifat'ın da Türkiye'nin kontrolüne geçmesinin ardında Türkiye Reyhanlı'dan başlayarak ta Ceylanpınar'a kadar uzanan yaklaşık 500 kilometrelik Suriye sınırının tamamını kontrol altına almış olacak. Evet değerli izleyiciler, Türkiye bölgeye yönelik yapmayı planladığı bu operasyonla Fırat Kalkanı ve Barış Pınarı Harekatı arasında kalan ve an itibariyle YPG'nin kontrolünde bulunan bu bölgeyi kontrol altına almayı hedeflerken bölgede bulunan İran, Rusya ve ABD gibi güçlerinin olumsuz tavırları Türkiye'nin bu operasyon ihtimalini biraz zora sokuyor. Evet değerli izleyiciler, Suriye ilişkin bu ön hatırlatmaların ardından isterseniz şimdi de bugün Suriye ilişkin aktaracağımız gelişmelere geçelim. Suriye ilişkin bugün aktaracağımız belki de önemli bir gelişme Türkiye'den geliyor. Geçtiğimiz hafta Türk Silahlı Kuvvetleri ve Türk Silahlı Kuvvetleri'nin desteklemiş olduğu Suriye Milli Ordusu'nun kontrolünde bulunan bölgelerde Türkiye aleyhinde gösterilerin yapıldığı bir sırada önemli bir gelişme ise Vatan Partisi cephesinden geliyor. Vatan Partisi'nden konuyla ilgili yapılan açıklamada aralarında AK Parti'den istifa ederek geçtiğimiz hafta Vatan Partisi'ne katılan Ethem Sancak'ın da bulunduğu bir heyetin Vatan Partisi Genel Başkanı Doğu Perinçek Başkanlığı'nda Suriye'nin başkenti Şam'a gideceği belirtildi. Ziyarete ilişkin bir açıklama yapan Doğu Perinçek ise söz konusu ziyaret teklifini ise Suriye Devlet Başkanı Beşar Esad tarafından geldiğini dile getirdi. Önemli bir gelişme olarak ön plana çıkan Vatan Partisi'nin Suriye yapmayı düşündüğü bu ziyaretin ne zaman yapılacağı konusunda ise herhangi bir açıklama yapılmadı. Vatan Partisi'nin Suriye yapmayı planladığı bu ziyaretin ardından Suriye ilişkin aktaracağımız bir diğer gelişme ise Türkiye sınırının yanı başında bulunan Kamışlo'dan geliyor. Bölgeden gelen haberlerde Türk Silahlı Kuvvetleri'ne ait insansız hava araçlarının Kamışlo'nun kuzeybatısında bulunan Amuda çevresinde bulunan YPG hedeflerini vurduğu belirtiliyor. Türk Silahlı Kuvvetleri'ne ait insansız hava araçları tarafından Amuda çevresinde bulunan YPG hedeflerine yönelik düzenlenen saldırıda ölü ve yaralı olduğu belirtiliyor. Kamışlo bölgesine gitmişken bu bölgede kalmaya devam edelim çünkü bölgeye ilişkin aktaracağımız bu gelişme haberi de yine Kamışlo Ceylanpınar hattından geliyor. Bölgeden gelen haberlerde Haseke ve Ceylanpınar arasında kalan Tel Tamır bölgesinde bulunan YPG'ye ait hedeflerin Türk Silahlı Kuvvetleri'ne ait obüsler ve havan toplarıyla vurulduğu belirtiliyor. Tel Tamır bölgesine yönelik düzenlenen bu operasyonda çevrede bulunan YPG'ye ait bazı hedeflerin imha edildiği aktarılıyor. Evet değerli izleyiciler, Kamışlo bölgesinde kalmaya devam edeceğiz. Çünkü aktaracağımız bu gelişme haberi de yine Kamışlo bölgesinden geliyor. Yerel kaynaklar 20 askeri araçlık Rus ek askeri birliğinin Kamışlo'ya geldiğini ve bu birliğin Kamışlo havaalanında konuşlandığını aktarıyor. Türk Silahlı Kuvvetleri'nin bölgeye yönelik son günlerdeki operasyonlarını artırdığı bir sırada Rus birliklerini ise Kamışlo'ya ek askeri birlik göndermesi ise biraz dikkat çekici bulundu. Kamışlo'dan sonra Suriye ilişkin aktaracağımız bu gelişme haberi ise bir diğer sıcak bölge Kobani bölgesinden geliyor. Kobani bölgesine yakından baktığımızda özellikle sınır hattında bir hareketlilik yaşandığı görülüyor.
Bölgeden gelen haberlerde Türk Silahlı Kuvvetleri'ne ait savaş uçaklarının bölgede bulunan YPG hedeflerini vurduğu belirtiliyor. Türk Silahlı Kuvvetleri'nin bölgeye yönelik operasyonda Kobani ve çevresini, Kobani'nin doğusunu ve Kobani'nin batısını hedef aldığı görülüyor. Türk Silahlı Kuvvetleri tarafından Kobani çevresine yönelik düzenlenen bu operasyonda yaklaşık 20 dolayında Suriye rejim güçlerine ait askerin hayatını kaybettiği belirtiliyor. Bu son operasyonla Suriye rejim güçlerinin yaşamış olduğu can kaybı, Suriye rejim güçlerinin Suriye'de son aylarda yaşamış olduğu en büyük can kaybı olarak kayıtlara geçti. Bu arada bugün akşam saatlerinde Kobani ve Carablus arasında kalan Favkani bölgesine yönelik Türk Silahlı Kuvvetleri'ne ait savaş uçakları tarafından düzenlenen operasyonda Suriye rejim güçlerine ait 3 askerin hayatını kaybettiği ve 6 askerin de yaralandığı belirtiliyor. Evet izleyiciler, Türk Silahlı Kuvvetleri'ne ait savaş uçakları Kobani ve Kobani'nin batısında bulunan Favkani bölgesine yönelik bu operasyonları düzenlerken Türk topçu birlikleri ise Kobani'nin doğusunu hedef aldı. Bölgeden gelen haberlerde Barış Pınarı Harekatı ile kontrol altına alınan Tel Abyad ve YPG'nin kontrolünde bulunan Kobani hattı arasında kalan YPG'ye ait bazı hedeflerin Türk topçu birlikleri tarafından vurulduğu aktarılıyor. Evet değerli izleyiciler, Kobani'de yaşanan bu gelişmelerin ardından Suriye ilişkin aktaracağımız bu gelişme haberi ise bir diğer kritik bölge İdlib'den geliyor. Suriye rejim güçleri Rus savaş uçaklarının desteğinde bir kez daha İdlib bölgesinde bulunan muhaliflere ait bazı önemli noktaları hedef aldı. Bölgeye yönelik düzenlenen saldırılarda ölü ve yaralı olduğu belirtiliyor. Haritaya baktığımızda Suriye rejim güçlerinin gerek M4 karayolunun kuzeyinde ve gerekse M4 karayolunun güneyinde bulunan muhaliflere ait hedefleri vurduğu görülüyor. Kimi kaynaklar ise Türkiye'nin özellikle Suriye'nin kuzeyine yönelik operasyonlarını artırmaları durumunda Suriye rejim güçlerinin de İdlib'e yönelik saldırılarını artıracağını dile getiriyor. İşte değerli izleyiciler, Suriye rejim güçleri özellikle İdlib bölgesinde bulunan muhalifleri hedef aldığı böyle bir sırada muhalifler ise İdlib'in güney batısında Suriye rejim güçlerini vurdu. Yerel kaynaklar muhalif silahlı grupların İdlib'in güney batısında bulunan Suriye rejim güçlerine ait bazı askeri noktaları vurduğunu aktarıyor. Muhalif güçler bu saldırılarla özellikle son günlerde artan Suriye rejim güçlerinin saldırıların direncini kırmaya çalışıyor. Suriye ilişkin aktaracağımız bu gelişme haberi ise IŞİD cephesinden Rakka bölgesinden geliyor. Yerel kaynaklar bölgede YPG'ye, bir diğer ifadeyle Suriye Demokratik Güçlerine ait bir askeri araca yönelik düzenlenen saldırıyı IŞİD'in üstlendiğini aktarıyor. Ve değerli izleyiciler, Suriye ilişkin aktaracağımız son gelişme haberi ise ülkenin güneyinde Irak ve Ürdün'e sınır ABD destekli muhalif grupların kontrolünde bulunan bölgeden geliyor.
ABD'nin desteklemiş olduğu muhalif grupların kontrolünde bulunan bu bölgede son günlerde bir hareketlilik olduğu görülüyor. Bölgede bulunan ABD'ye ait El Tanf askeri hava üssüne önceki gün insansız hava araçlarıyla bir saldırı yapılırken El Tanf hava üssüne yönelik yine insansız hava araçlarıyla yapılmak istenen bir saldırının püskürtüldüğü belirtiliyor. Bölgede bulunan ABD'ye ait El Tanf askeri üssüne yönelik bu saldırıların kimler tarafından yapıldığı ve yapılmak istendiği konusunda ise herhangi bir bilgi verilmedi. Evet değerli izleyiciler, önümüzdeki günlerde çok daha sıcak gelişmelere Evet değerli izleyiciler, önümüzdeki yakın günlerde çok daha sıcak gelişmelere sahne olması beklenen Suriye ilişkin şimdilik aktaracaklarımız bunlardan ibaret diyelim ve bir sonraki yayında görüşmek dileğiyle. Sağlıcakla kalın, mutlu kalın.